Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Hırsız. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz sandığı çaldım arkadaşlar. Ve içerisinde böyle sandıklar var. Bunları açacağız. İçerisinden bin bir türlü farklı şey çıkıyor. Bazen elmas, bazen TNT, bazen canavarlar. Gerçekten çok eğlenceli olacak. Siz de videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın Uzay Bey ailesi. Hadi bakalım. O zaman başlayalım. Burada koruma için Süpermen zırhım var. Gördüğünüz gibi Süpermen zırhımızı giydik arkadaşlar. Şöyle hemen sandıklarımızı da alalım. Bakalım bizi neler bekliyor. Gerçekten çok merak ediyorum. Çok farklı şeyler olacak arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Gördüğünüz gibi ilk sandığımızı açıyoruz. Bakalım içerisinden ne çıkacak. Hadi bakalım. Oh, bu ne lan böyle arkadaşlar? Uzaylı geldi. Bunlar ne böyle? Aha, paralar yağıyor. Arkadaşlar para yağdı. Burada süt ve kova yağmış. Kavanoz ne? Dalga mı geçiyorsun? Artık Süpermen bir hırsız oldum. Neyse gideyim de çiçekçiliğe başlayayım. Kağıt vermiş bir de arkadaşlar. Bir de bu canavarı getirmiş. Merhaba. Ama ben Süpermen'im, beni yenemezsin. <laughs> Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi etrafta farklı farklı şeyler var. Neyse açmaya devam edelim. Bakalım bunun içerisinde... Oh! Oh, bu ne arkadaşlar böyle? Şuna bakın. Her taraf tahta oldu. Şuna bakın. Of, buraya bir ev yaptırayım ben, bir villa, havuzlu villa yaptırayım ya. Şu arabayı da alayım. Oh ne güzel arkadaşlar, her şey düzeldi. Yaşamamız çok iyi. Şöyle bakalım. Allah, olamaz. Uzay bir ailesi. Neyse, Süpermen bence dayanır. Ne diyorsunuz? Şu camları, Allah! Ne vurdu bize? Oo, arkadaşlar gardiyanlar var. Neyse şuradan çıkacağım. Süpermen'in gücü adına. Süpermen bence burada ölmez arkadaşlar. Ben Süpermen'i çok güçlü biliyorum. Lan kırılmayan cam yapmışlar. Şöyle bakayım. Arkadaşlar kırmaya çalışıyorum. Şu anda çok heyecanlı şeyler oluyor. Ama bu kırılmıyor. Bunu nasıl bir yaptıysa da kırılmayan bir cam yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten kırılmıyor. Aha şurada çıkış yolu var galiba. Bakıyoruz. Şöyle. Hadi bakalım. Aha çıktık. Vallahi çıktık. Dur. Dur. Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika. Çıkıyorum bak şimdi. Hop. Çıkamadım. Evet. Çok güzel. Arkadaşlar geçmişler olsun ama Süpermen'iz, hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Gerçekten hiçbir sıkıntı yok. Şurada evler falan var. Evim. Güzel evim. Ne oldu sana? Hı! Süpermen duvarın dışındaki insanları görebiliyor arkadaşlar. Allah!
Lan dur oğlum, var ya işini bitiririm senin. Bekle su gardiyanı. Bu neymiş böyle ya? Arkadaşlar nasıl bir yere geldik? Neyse çıktım arkadaşlar, devam edelim. Merhaba araba. Şimdi şöyle açalım. Az önce bu neymiş böyle arkadaşlar? Allah, yine aynısı çıktı. Bu kadar şanssızlık olamaz. Gerçekten olamaz. Hani dünyanın en şanssız insanı falan olmalıyım. Şuraya bakın arkadaşlar. Burada bir delik var. Baksanıza şuna. Neyse ben gidiyorum buralardan. Sizin üstünüzde açayım da burayı patlatsınlar. Hadi güzel bir şey çıksın. Bak işte ya. Bu sefer de tavuk çıktı arkadaşlar. Bu nasıl bir şans? Of, şurayı kıracak bir şey çıksın ya. Ben bu balıklara sinir oldum. Hadi çık bakalım. Şöyle bakalım neler çıktı. Hiçbir şey çıkmadı galiba. Evet, oyun bize dalga geçiyor arkadaşlar. <gasps> Olamaz. İçerideki şeylere bakın. Öyle abi, ne kadar büyük bir gardiyanmış bu. Harbiden bakın şu içerisine baksanıza. Şuna bakın arkadaşlar. İçeride kapışıyorlar galiba. Birbirlerini dövüyorlar. Vallahi anlamadım. Yarasa çıktı içerisinden. Şöyle. Tavuk, sen de neden bana bakıyorsun ya? Seni de çalarım vallahi, evime götürürüm. Kardan adamlar mı? Kardan adam. Wow, merhaba. Oo, kardan adamları uçurduk arkadaşlar. Neyse şöyle gidelim. Süpermeniz zaten, o yüzden çok rahatım. Hiçbir şekilde bize bir zarar gelmiyor arkadaşlar. Hani az önce dev gibi bir böyle suyun içerisinde hayatta kaldığımıza göre arkadaşlar. Yani ölmediğimize göre nefesini bile tutabiliyor Süpermen. Oha, boya çıktı. Allah, TNT çıktı, olamaz. Neyse, Süpermen TNT'ye de dayanır arkadaşlar. Süpermen'in kostümünü çalmakla çok iyi yapmışım. Eğer çok iyi yaptığımı düşünüyorsanız şu anda kanalıma abone olmayı unutmayın. Hangi süper kahramanları da çalmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de o süper kahramanı çalıp ona dönüşeyim arkadaşlar. Sonra da böyle eğlenceli eğlenceli şeyler yapalım. Neyse hadi bakalım, açıyoruz, devam ediyoruz. Dın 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 dın. Aha, büyülü kitap çıktı. Şöyle bakalım. Verimlilik ve kırılmazlık. Vay be. Kazmamı eklerim ben de buna. Merhaba domuzlar, merhaba. Bana anca domuz çıkar. Şu uzaylıya bakın. Uzaylı merhaba. Yalnız benim ismim Süpermen. Bana zarar veremezsin. Şöyle bir tane tokat vurayım sana. Hı? Ne oldu? Bizi ışınladı bir yere. Allah, bizi ışınlıyor sürekli bir yere. Enderman oldum. Süpermen'den, hırsızdan Enderman oldum. Olamaz. Şöyle sandıklarımızı alalım. Arkadaşlar bu neymiş böyle? Uzaylı parçası mı bu ne? Beyin falan mı bu? Neyse. Aha, maden çıktı. Şuraya fakir birini çağırayım da şu kömürleri kassın arkadaşlar. <gasps> Bunlar ne böyle? Neyse, bir vuruşla işini bitiriyorum arkadaşlar. Bir tane vurduk, işlerini bitiriyoruz. Bize hiçbir zarar veremez bunlar. Abi iyi ki Süpermen olmuşum. Çok güçlü ya. Tavşan çıkıyor bu sefer de. Yüzlerce tavşan. Ne kadar da tatlı. Neyse, biz maceramıza devam edelim. <laughs> Şöyle koyduk. Bakalım ne çıkacak. Of, her taraf kar oldu bu sefer de. Akşam oldu. Başka bir şey olacak mı? Uzaylılar merhaba. Oha, kardan adamlar uzaylıya ve zombilere saldırıyor. Kardan adamlar adamsınız. Sizi artık öldürmeyeceğim. Bak uzaylıya saldırmıyorlar. Korkuyorlar galiba. Hadi işlerini bitirin şunların. Bakalım kim alacak? Kardan adam. Hayır, kardan adamınızı öldürdüğümüzün işini bitireceğim. Dur lan oğlum, seni şöyle kar atayım gözüne. Hop, gelin bakalım buraya. Süpermen'in işini bitirmeye mi çalışıyorsunuz siz? Aferin kardan adam. Hadi alırsın. Döv bunu. Şunlar kapışıyor. Kardan adam mı alacak? Yoksa kazma? Aa, hayır, arkalayacak seni. Kardan adam. Dur bekle, kardan adamı arkalamadan şöyle işini bitireyim. Arkadaşlar kardan adam gördüğünüz gibi zombinin işini bitiriyor. Oh, hayır, zombiye kim vurdu? Şöyle bakayım kim alacak. Şu anda kardan adam 1-0 önde. Arkadan zombili elmas kasklı birisi geliyor. Birazdan ölecek dedim, öldü. Şöyle bakalım. Şöyle 3 tane yan yana koyacağım. Ve açacağım birazdan. Aha açtık vallahi açtık arkadaşlar, yandık. Bu kardan adama helal olsun. Kardan adam, Allah ne oluyor? Kardan adam. Aha kardan adam orada. Kardan adamın işini bitirecek arkadaşlar. Çubuk, eline zombi çubuk almış. Baksanıza şuna. Zombi senin işini bitirdim. Görüşürüz. Gel sen de buraya. Senin de işini bitirdim. Arkadaşlar burada neler oluyor böyle? Çok ilginç olaylar oluyor. Böyle yünden bir mantar çıktı. Ondan sonra böyle sandıklar var. Ne oluyor arkadaşlar? Gerçekten şu an bilinmiyor ne oldu. Kardan adam da ne kadar Hayır, sen benim kardan adamın... Oğlum senin işini fena bitireceğim lan. Gelin bakalım buraya, sizi öldüreceğim. Arkadaşlar kardan adamı nasıl öldürdüler gördünüz mü ya? Yazık değil mi? Kardan adam. Kusura bakma, seni kurtaramadım. Şöyle hemen koyalım. Ve açalım arkadaşlar. Devam edelim maceramıza. Aha tarımcı. Evet fakir olduk. Tarım yapıyoruz. Aa acıkmıştım. Çok iyi oldu. Güzel güzel, kötü çıkmadı. Şu yemekleri yiyeyim de karnımı doyurayım. Şöyle oh mis gibi, tamam. Evet sandıklara devam ediyoruz açmaya. Ne oluyor? Hapishane mi yapacaksın buraya yoksa? Demir parmaklıklar falan oldu burada. Allah. Ya bana niye vuruyorsun ki? Süpermenim diyorum sana. Bir vuruş. Ya kardeşim. Neden vuruyorsun? Bak arkadan zombi sana silah vurdu. Kafandan vurdu seni. Siz de gelin bakalım. Hadi arkadaşlar şunları açıyoruz bakalım. Manyaklık yapıyorum ve hepsini açıyorum bakalım. Oo neler oluyor? Aha altın kılıç. Uf fena bir kılıç. Allah! <gasps> Ne oluyor?
Arkadaşlar ne oluyor şu an? Şöyle üste çıkalım. Allah arkadaşlar şu an harbiden fena olaylar oluyor. TNT mi? Oha, Süpermen ölüyor. Vallahi Süpermen ölüyor arkadaşlar. Süpermen'in işi bitiyor mu yoksa? Ne oluyor lan? Abi şu an neler oluyor? Harbiden. Oha! Oha! Şu an normal bir zırhımız olsa hani 300 defa ölmüştük arkadaşlar. Size bu kadar net söyle, öleceğim bu arada. Süpermen canının yarısı gitti, dayan. Dayan Süpermen. Hadi bakayım. İşte bu be. Abi Süpermen çok güçlü ya. Arkadaşlar buradan bile kurtulmayı nasıl becerebiliyoruz? Gerçekten inanılmaz değil mi ama? Şöyle 3 tane daha açıyorum, hadi bakalım sonra. Bakalım neler olacak. Allah. Hava kararıyor, aydınlanıyor. Burada sandık var. Beyaz terakota. Tamam. Bakalım başka ne var? Şöyle. Bakalım burada açılıyor bir şeyler arkadaşlar. Ne oluyor bilmiyorum gerçekten. Aha. Pasta falan. O pastaları yiyelim. Buraya farklı bir şey inşa ediyor. Orada sandıklar falan da var. Açacağım, merak ettim. Bakalım ne varmış sandığın içerisinde. Pişmiş tavuk eti bulduk. Burada da beyaz terakota var. Tamam. Şöyle. Bakalım. Burada bir maden falan açmış bu. Aha, özel bir geçit açmış. Arkadaşlar bu geçite girmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Burada zombiler koruyor galiba burayı. Bakalım diğer bölümlerde göreceğiz. <gasps> Siz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.